Herkese merhaba, İsmim Şeyda kanalıma hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde yine bir bim aktüel videosuyla karşınızdayım. Yine on beş Şubat'ta BİM'e çok güzel kozmetik ürünler geldi. Yani gitgide böyle kozmetik bir e, mağaza olma yolunda gidiyor zaten ve ben aldığım ürünlerden hep memnun kalıyorum. O yüzden bugün de sizle, sizlerle aldığım ürünleri paylaşmak istedim. Bu arada yeşil ekranla ilgili diğer videolarımı izlediyseniz biraz konuşmuştuk yorumlarda da. Arka planı hazırlayana kadar böyle hani belki son birkaç videoda olur ama bir daha kullanmayacağım. Öyle anlaştık çünkü sizinle birlikte bu odayı aslında dekore edeceğiz YouTube'a uygun bir şekilde. Evet, çok konuştum. Ee, hızlıca ürünlere başlıyorum ama ben başlamadan önce lütfen kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, ilk olarak bir e, yüz paleti göstereceğim. Carla Makeup diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Allığı var, highlighter'ı var ve e, kontür için bronzer'ı var. Renklere biraz yakından bakalım. Fırça yeri var ama fırça çıkmadı. Bilmiyorum normal mi? Toz ürün. Renkleri şöyle elime süreyim. Bu arada bayağı tozutuyor gibi gözüküyor. Evet, bayağı tozutuyor. Ama renkler çok başarılı. Renkler hatta bana pastelin yüz paletini hatırlattı. Şimdi birlikte deneyelim. Öncelikle şöyle bir geniş karıştırma fırçasıyla bronzerını uygulamak istiyorum. Sonra bunu dağıtırız zaten. Bence gayet güzel renkler. Hemen bir allık fırçasıyla da allığını uygulayacağım. Küçük bir palet bu arada. Tam çantaya atçık bir palet. Allığın rengini çok beğendim. Böyle her renk tonuna uyacak bir allık rengi bence. Hemen <laughs> aynadan da kontrol edeyim. Komik görünmeyeyim. Şöyle burnumun üzerine de süreyim. Şöyle bir yaklaşayım. Bence renkler çok güzel. Çok kalıcı olacağını düşünmüyorum. Neden? Çünkü çok tozutuyor. Hemen highlighter'ını da uygulayalım. Highlighter'ı da şampanya rengi ve gayet güzel aydınlatıyor. Yani hiç duymamıştım markayı bu arada, açık konuşmak gerekirse, ve fiyatı çok uygun. Hemen fiyatını söylüyorum. Fiyatı on iki doksan ve performans gayet başarılı. Gördüğünüz gibi hafif uygulamama rağmen başarılı durdu. Ben sevdim. on iki doksana, evet, on iki doksana alınacak bir ürün bence. Bir diğer ürünümüz de Flormar'ın bir maskarası. Maskara da Omnicious herhalde. Hemen fiyatını söylüyorum. Omnicious, evet, yirmi dört doksan. Flormar maskaraları önceden uygun fiyatlara alınabiliyordu. Fakat artık uçtu gitti. O yüzden böyle aslında biraz şaşırdım. Hep Golden Rose geliyordu biliyorsunuz. Bu arada kabı da açamadım hala. Bakalım bakalım nasılmış. Oo, bir teleskopik maskara muadili daha geldi. <laughs> Bu sefer düz ama tek tarafı dişli. Silikon bir fırça. Bu fırçalar çok değişik. Böyle insan nasıl olacak derken harika bir performans gösterebiliyor. Hemen uyguluyorum.
Bu arada gayet başarılı. Bakar mısınız farka? Yani bu fırça şekli ilk gördüğüm zamanlar beni çok şaşırtıyordu. Fakat artık şaşırmıyorum bu performansı. Çok başarılı. Like'ın bir böyle ürünü var. L'Oreal Teleskopik maskaranın var. Flormar'ın bu fırçasını bilmiyordum. İyi ki de tanıştım. Çok güzel. Renk de çok güzel veriyor. Akışkan da böyle boyası. Flormar maskara daha önce kullandım. Hiçbir problem de yaşamadım. Bence çok güzel oluyor gerçekten. Tek katta bile çok etkiliydi. İkinci katta şimdi göstereceğim. Yani gitgide <laughs> fark açılıyor. Çok güzel. Yoğun gösteren bir maskara ihtiyacınız varsa yirmi dört doksana kaçırmayın derim. Şöyle ilginç bir fırçasıyla. Bu arada gözüme de bir, birazcık şöyle bir renk vereyim ya. Bakalım gözde nasıl duracak. Bronzerla şöyle hafif bir ısıtalım. Ürün çok tozu, tozutuyor arkadaşlar. Yani renk çok başarılı evet ama çok tozutuyor. Highlighter bu arada bayağı pigmentli bakın. Evet. Böyle daha iyi oldu. <laughs> Hemen devam ediyorum hızlı bir şekilde. Bir de makyaj malzemesi olarak ruj kiti diye geçiyor. Ruj seti ya da Lip Kajal markasının yirmi iki buçuk T L. Konuştum oradaki çalışanlarla, satış temsilcileriyle. Şöyle yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş numaraları geliyor. Bazı numaralar bazı şubelere hiç gelmiyor. Bazı şubelere de bu dört, üç numarada geliyor. Kutusunda şöyle bir renk gözüküyor. Hepsinin aynı ama numaralar arkasında yazıyor. Kalem ve e, likit rujun e, numarası da aynı. Hemen elimde onları da gösteriyorum. Elimin iç kısmını. O kalem çok yumuşak, çok başarılı. Ve rengi çok güzel duruyor. Hiç öyle göründüğü gibi turuncu değil. Şöyle bir fırça ucu var ama ruj çok böyle katı gibi duruyor. Ve evet çok katı. Böyle koyu tatlı bir gül kurusu bu arada. Bendeki yirmi dört numara. yirmi üç numara biraz daha açıkmış. Gitgide koyulaşıyormuş. Hemen şöyle kalemden sürüyorum. Bu arada kalemi çok beğendim. Kalemin rengi neredeyse benim dudak rengim bir tık koyusu gibi. Ruju da sürüyorum.
Rujun kıvamı katı. Şöyle göstereyim. Hani normal bir ruj sürmüşsünüz gibi, kesinlikle likit ruj değil. Evet, mat bir ruj. Dudaklarınız çok kuruyorsa, çatlıyorsa ya da çizgileri çok belliyse dolma problemi yaşarsınız bu rujda. Evet, rengi çok başarılı. Duruşu çok güzel. Tam bir mat ruj. Ama bu ruj dudak çizgilerine dolar. Çünkü kıvamı çok katı. Bakar mısınız? Elime sürerken bile böyle bir katman halinde geldi. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum. O yüzden ya dudağınızı çok güzel nemlendirip peeling sürüp öyle kullanırsınız. Çünkü fiyatı gayet iyi. Hem kalem hem ruj veriyor. yirmi iki buçuk T L'ye. Ama onun haricinde dudağım çok kuru diyorsanız bu ürün çizgilere dolabilir. Onu söyleyeyim. Ama renk gayet güzel. Evet. Tek kapaklı üçlü oje. Ben Mara'nın hani kullanıyorum, peelingini kullanıyorum ama rujunu daha önce hiç, ojesini daha önce hiç kullanmamıştım. Ben şu rengi tercih ettim. Dört farklı set vardı. Her birinin ben fotoğrafını çektim. Ee, şöyle şuraya ya da buraya koyarım onu. Ama ben bunu tercih ettim. Şu an elimde oje olduğu için denemiyorum. Mara genel olarak tırnak ürünlerinde gayet başarılı bir marka olduğu için seveceğimi düşünüyorum. Bakalım. Bunun fiyatını da söylemiş miydim? on dokuz doksan T L, yani yirmi T L diyebiliriz. Bir de Flormar'ın bir ojesini aldım. Bir de sanırım yağ varmış. Yağdan kalmamıştı. Bu High Gloss Shine and Quick Finish diye. Ee, özellikle böyle Flormar'ın <laughs> ojelerinin üzerine falan seviyorum ben. Tekrar bir şeffaf geçmek ya da böyle kırmızı tarzı ya da bordo siyah tarzı ojelerin altına da yine şeffaf oje sürmeyi seviyorum. Bu da on iki doksan. Şöyle göstereyim. Pretty'nin zaten ojelerini çok seviyorum ben. E, o yüzden de hiç düşünmeden aldım bulunca. Bir de şöyle cilt bakım aparatları var. Bir tanesi e, maske fırçası. İkili satılıyor bu arada. on dört doksan. Şöyle göstereyim. Tanesi yedi buçuk T L gibi bir şeye geliyor. Bence elle sürmektense bu çok daha hijyenik ve güzel olur diye düşündüm. O yüzden tercih ettim. Bir sarısı vardı, bir pembesi vardı. Ben pembesini aldım. Bir de şöyle daha önce hiç kullanmadım. Kullanan varsa lütfen yorumlara yazsın. Siyah nokta temizleyici. Hani birini ben kullanırım, birini eşim kullanır belki diye düşünerek aldım bunu da. Bu arada bir yandan bakıyorum. Bronzer, yani bronzer ve allığın duruşu çok güzel duruyor. Geri dönüyorum <laughs> tekrardan. Bunun fiyatı da sekiz doksan. Tanesi dört buçuk T L gibi bir şeye geliyor. Mantıklı geldi bana. Bir de bundan aldım. Onun haricinde bir de böyle üçlü cilt bakım kiti gelmiş herhalde. Ama maalesef kalmamıştı. Daha önce de kullanmadım. Bilmiyorum, onun hakkında yorum yapamayacağım. Benim bulabildiklerim, alabildiklerim bunlar. Ben genel olarak ürünleri çok beğendim. Maskara çok başarılı. Yüz paleti e, gayet renkleri güzel. Pigmentasyonu güzel fakat toz tutuyor. Ama on iki doksana çok güzel bence. Ruj rengi harika. Ama dediğim gibi bence dudaklarda, kuru dudaklarda çizgilere dolma gibi problem çıkabilir. O yüzden Almayın demiyorum, alın ama dudağınızı güzel nemlendirin ya da peeling yapın, öyle kullanın. Ama dudak kalemi harika, yumuşacık, rengi çok güzel. Ojeler de bence fiyat olarak çok iyi. Bunlar da zaten fiyat olarak bence uygun ve risksiz ürünler. Umarım beğenmişsinizdir. Fikir vermişimdir size, faydalı bulmuşsunuzdur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.